E Y T'liler yüzde altmışı beş bin beş yüz Türk Lirası maaş alacak. E Y T kapsamında emekli olmayı planlayanların gözü meclise dönerken bu kapsamda emekli olacakların yüzde altmışa yakınının beş bin beş yüz Türk Lirası civarında bir aylık alacağı öğrenildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülen çalışma sonucunda meclise sevk edilen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde gözler Ankara'dan gelecek müjdeli haberi çevrilmiş durumda. E Y T ile ilgili düzenlemenin önümüzdeki aylarda resmen yasalaşması bekleniyor. Vedat Bilgin tarih verdi, ilk maaşlar Mart ayında alınacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısı öncesi gazetecilerin E Y T düzenlemesiyle ilgili sorularını yanıtladı. Bakan Bilgin, kanun teklifinin meclis gündemine ne zaman geleceğiyle ilgili konuşurken, ilk maaşların ise Mart ayında hesaplara yatmasını öngördüklerini dile getirdi. Bilgin açıklamasında, gruptaki milletvekillerimiz konuyu tartışıyor. Onlar meclise götürecek, biz değil. Meclisin iradesinde, bizden top çıktı. Milletvekillerimizin iradesiyle o şekilleniyor. Bundan sonraki aşamaları biz takip etmiyoruz. Biz mecliste milletvekillerimize, grubumuza getiriyoruz, orası değerlendiriyor, artık incelenir diye düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Bakan Bilgin, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin konuya destek verdiğini belirterek, özellikle kıdem tazminatı ile ilgili karşılaşılabilecek sorunu çözdü. Özel bir paket hazırladı. Dolayısıyla sorun yok, dedi. E Y T'lilerin emekli aylığı ne kadar olacak? Düzenlemenin kapsamına ilk olarak iki milyon iki yüz elli bin kişi girerken, bunlardan altı yüz bininin memur olduğu ve ilk aşamada emeklilik hakkını kullanmayacağı hesaplanıyor. Bu durumda bir nokta altı milyon kişi potansiyel olarak emeklilik hakkını kullanabilecek. Edinilen bilgiye göre ise E Y T'lilerin yüzde altmışa yakınının beş bin beş yüz Türk Lirası civarında bir aylık alacağı öğrenildi. S G K'dan öğrenilecek. Öte yandan birkaç gündür erişime kapalı olan Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K internet sitesinde "Emekli olursam ne kadar maaş alırım" uygulaması yeniden aktif hale geldi. Uygulamayla birlikte emekli olunduğu zaman alınacak maaş miktarı kolayca görüntülenebiliyor. dört A Emekli maaşı hesaplaması.
U Y G S G K nokta gov nokta T R aylık hesap sayfasına girilip, sayfada istenen bilgiler giriliyor. T C kimlik numarası, Sosyal Sigortalar Kurumu sicil numarası, baba adı, nüfus il, doğum tarihi bilgileri. Sorgula butonuna basınca emeklilik hesaplaması yapılabiliyor. dört B emekli maaşı hesaplaması. O Y G S G K nokta gov nokta T R adresinde dört B emekli maaşı hesaplama sayfasına girilip, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, kurum ve güvenlik kodu yazılınca emeklilik hesaplaması yapılabiliyor. dört C emekli maaşı hesaplama. O Y G S G K nokta gov nokta T R, hizmet hesabı dört C sayfasına girince şu bilgiler isteniyor. Doğum tarihi, cinsiyet, dört A çalışma süresi, başlangıç ve bitiş tarihi. Hizmet türünü seçtikten sonra altta bulunan hesapla butonuna basılıyor ve emeklilik hesaplaması yapılıyor. Peki E-Devlet üzerinden emeklilik başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra, gelir, aylık ödenek talep belgesinin verilmesi belgesine tıklayın. Ardından sayfada çıkan yeni başvuru sekmesine tıklayın. Tahsis talep türü olarak ise, yaşlılık aylığını seçin. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında aylık talep edeceklerin dört A, Bağkur kapsamına girenlerin ise dört B seçeneğini işaretlemesi gerekiyor. Seçim yaptıktan sonra Başvur butonu tıklayın. Maaş ödemesinin yapılacağı bankayı seçtikten sonra açıklama kısmına maaşınızı almak istediğiniz şubeyi yazın. Diğer iletişim bilgilerini de doldurun. Aylık alıyor mu sorusunu da evet veya hayır olarak yanıtlayın. Son aşamada ileri butonu ardından başvur butonuna basılarak bilgiler S G K'ya gönderilmiş olacak.